Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Lübnan'da ne zaman pataküte olsa, açık ve net söyleyelim, Kıbrıs önem kazanır. Biz bunu kuşak olarak yaşadık. bin dokuz yüz yetmiş beş seksen dört arasındaki e, Lübnan Savaşı'nda özellikle biz o sırada biraz daha böyle yeniydik Kıbrıs'ta tabii. yetmiş dörtte girmiştik ama işte Kuzey Kıbrıs Türk Federe Devleti'nin kurulması seksen dört yılıdır. Yani o yıllarda daha böyle bizim açımızdan o, o stratejiler netletmiş, netleşmemişti ama Güney Kıbrıs Rum yönetiminin özellikle ama özellikle o dönemden bahsediyorum. Bugün zaten İsrail'in müttefiki. Ama o dönemde e, Lübnan'daki Hristiyan falajist toplumuna çok doğrudan bağları vardı. Ve bu nedenden dolayı Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere zaman zaman Müslümanlarla çatışan bu falanjistlerin ailelerinin kaçması, Kıbrıs'a yerleşmesi, çok sayıda Lübnanlı Hristiyan şu anda Kıbrıs Rum yönetiminin bölgesinde yaşıyor. O yıllardan, kırk yıl önceden bahsediyorum. O yüzden dikkat ediyorsanız Gazze Savaşı'nın adım adım Lübnan'a doğru ilerlemesiyle beraber Kıbrıs hareketlendi. Biz şimdilik kuzey tarafını güzel tutuyoruz. Yani ee, çok fazla işin içine girmeden, fakat e, İsrail yanlısı bir takım güçlerin oralarda bir takım işler çevirmesini de önleyerek iyi tutuyoruz. Demek ki Sabahattin İsmail'le benim naçizane ona destek olarak yaptığımız, ya burası e, Yahudi tarikatların kontrolüne giriyor. Bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki arazileri ona buna vermeyin. E, bu Yahudi nüfus niçin buraya bu kadar ısrarla geliyor bir bakın dememiz haklıymış. Bu savaşlardan sonra anlıyoruz. Biz bunları söylediğimiz zaman ne Gazze Savaşı vardı, hele Sabahattin İsmail ne Gazze Savaşı vardı, ne şu ne bu vardı. Ama diyordu ki burayı ikinci İsrail yapıyorlar. İyi ki bu müdahaleleri yapmışız da oraları ayakta tuttuk hep beraber. Neyse. Şimdi tabii Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere artık iki NATO müttefikimiz olarak Kıbrıs Rum yönetimiyle stratejik ittifaklarını saklamıyorlar. Zaten İngiltere'nin öyle bir saklama ihtiyacı da yok. Eski bir sömürgeci orada. E, Ağratur ve Dikelya hava üsleri egemen üsler olarak e, faaliyetlerini sürdürüyor. Geçtiğimiz günlerde yedi yüz asker daha gönderdi e, İngiltere e, bölgeye. Çarşamba günü daha doğrusu. Çünkü E, İngiltere e, Savunma Bakanı John Healey'in ifadesine göre salı akşamı olağanüstü toplanmışlar ve bölgeye, yani Kıbrıs'a yeni birlikler gönderme, ilk öncü birlik e, sınır e, güçleri diye adlandırılıyor. Border e, şey pa, e, Forces, sınır güçleri intikal etmiş yedi yüz kişi. Fakat arkası açık. Çünkü anladığımız kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere, Fransa'da hepsi şunu anlamış durumdalar. Artık Lübnan'da savaşı durdurmak mümkün değil. Yani bu İsrail ne yapacak, ne edecek oraya birkaç güne kadar. Yani şu anda eğer girmiyorsa daha henüz Hizbullah'ın mevzilerini istediği kadar yumuşatmadığı nedeniyle girmiyordur. Yoksa onu tutan yok. İsrail'in elini kolunu tutan yok, girecek. Yani girmeyi planlıyor. Şimdi oraya girmesi demek inanılmaz bir göç dalgasıyla karşılaşılacağı anlamına geliyor. Türkiye ne yapacak bilmiyorum. Fakat Türkiye'nin de en azından oradaki Müslüman toplum için falan, e, kuzeyde Sünni Müslüman toplum vardır orada. Yani Şiiler güneydedir, Sünniler kuzeydedir falan. Bir, bir, bir takım e, tahliye programları özellikle Türk vatandaşları için uygulanması lazım. E, İngiltere günler öncesinden derhal çıkın dedi oradan. Fakat çıkmıyorlar. O yüzden bakan diyor ki, Başbakan Keir Starmer, e, bugün en önemli mesajım Lübnan'daki Britanya vatandaşlarınındır. Buldu, bulduğunuz tüm araçlarla ülkeyi terk edin. Şu anda tahliye planlarımız devrede. Sizler krizin tırmanıp tırmanmayacağını görmek istiyorsunuz. Bu yanlış bir tutum. Şu an en iyi zaman derhal çıkın, çünkü devamında çok geç olabilir diye bir mesaj yayınladı. Bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Baştan beri söylediğim gibi Lübnan'ın Gazze'leşeceğini gördüler. Daha doğrusu görmediler. Hadi biraz daha şeytanın avukatlığını yapalım. Görmediler. İşin başından beri oranın öyle olacağını biliyorlar. Hepsi palavra. Yok efendim. Macron'la Biden araya girmiş. Hizbullah'la şey falan. Yok yirmi bir günmüş, yirmi bir gün ateşkes falan. Bir defa Netanyahu ateşkesi asla yapmaz. Nitekim bak o kadar ilginç ki kendi medyaları yazıyor, İsrail medyası yazıyor. Bu Amerikan-Fransız planı açıklanmadan önce, kamuoyuna yansımadan önce Netanyahu onaylamış. Tamam demiş, yirmi bir gün susacağım. Siz de susturun onları, herkes karşılıklı sussun. Ama ne zaman ki kamuoyuna yansıyınca Netanyahu demiş ki yok kardeşim yok, ben ne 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 ben savaşacağım, onların Canını okuyacağım falan. Niye? E çünkü kendi kabinesi faşist dolu. Itamar Ben-Gvir ve Bezalel Smotrich daha plan, ateşkes lafı edildiği an kamuoyunun önüne çıktılar. Bu aşamada ateşkes falan olmaz. O Hizbullah'ı bir daha buralara gelmeyecek şekilde yenmeden biz bu işin ucunu bırakmayacağız. Ve bakın, Netanyahu o kadar oyunbaz ki Yoav Gallant, Savunma Bakanı, Amerikalılara yakın bir karakter. Batı ile daha ilişkilerini düzgün tutmaya çalışıyor. Bu faşistler ise biliyorsunuz e, hepsi şu anda yaptırım altında. Ne yapmış Netanyahu? Güya değil mi? Ateşkes öneriyorlar. Bütün o güvenlik toplantılarında Yoav Gallant'ı içeri almamış. Savunma Bakanı'nı içeri almıyor. Güvenlik toplantısı istişaresi yapıyor. Savunma Bakanı içeride değil. Bu ne demek? Ona diyor ki sen Amerikalıların adamısın, onlara bir şeyler söylersin. Benim ne yapacağımı yanında söylemeyeceğim. Bu hale gelmiş durumda mesele. Ee, Amerikalılar yüzlerce askeri oraya yığdılar. Önce onlar da üçkağıtçı Pat Ryder var, Patrick Ryder, e, Pentagon sözcüsü dedi ki efendim orada dedi, durumlar çok karışık. Tahliyeler falan olacak. Biz küçük bir birlik yolluyoruz. Ha, küçük birlik. İki tane gemi geldi. İkisinin ağzına kadar Amerikan Deniz Piyadesi dolu. U S S Wasp ve U S S Oak Hill. beş bin Amerikan Deniz Piyadesi Kıbrıs'ta. Limasol Amerikan üssü haline dönmüş vaziyette. Yani bunu Ankara'dakiler takip ediyordur herhalde ama benim gördüğüm kadarıyla büyük bir oyun dönüyor burada. Öyle böyle değil. Sonunda Kıbrıs'ta kapımızı çalacaklar bunlar. Onu söylüyorum ben. Kıbrıs'ta kapımızı tık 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 biz geldik falan diyecekler. Bugünden hazırlıklı olun. Hoşça kalın.